Bu gece, ruhunun en derin köşelerine dokunan kutsal bir mesaj var. Eğer gecenin en sessiz anında, hiçbir sebep yokken aniden uyanırsan ve kalbin normalden hızlı atmaya başlarsa, gözlerin karanlıkta bilinçli bir anlam ararsa, bil ki bu sıradan bir uyanış değil. Bu, ilahi bir çağrının seninle buluştuğu andır. Meleklerin mesajı, farkında bile olmadan attığın bir içsel yardım çığlığına cevap olarak gönderildi. Onlar seni duydu, hissetti ve şimdi burada, bu gece, tam şu anda seninle birlikteler. Bu an, belki de hayatının yönünü değiştirecek, kalbinin içindeki en saf titreşimi uyandıracak önemli bir dönüm noktası olabilir. Ama bunun öncesinde senden güçlü bir şey yapmanı istiyorum. Kanala henüz abone olmadıysan abone olmanı ve yorumlara kalbimi meleklerden gelen mesajlara açıyorum yazmanı istiyorum. İçinden çıkamadığın duygular, geçmişten bugüne taşıdığın ağırlıklar, sen fark etmesen de ruhunun kıyısında biriktikçe seni yormuş olabilir. Belki yıllardır sustuğun şeyler var. Belki affedemediğin, geride bırakamadığın kişiler ya da hatıralar var. Belki de bir özlem, bir hayal kırıklığı, bir keşke kalbinin derinliklerinde yankılanıyor. Ama işte şimdi, bu gece, melekler sana fısıldıyor. Artık bırak. Artık teslim ol. Kalbini arındır. Onlar, yüklerini hafifletmek, kalbinde bir boşluk değil, bir huzur yaratmak için yanındalar. Belki rüyaların aracılığıyla, belki bir içsel sezgiyle, belki sadece sessizlikte duyacağın bir hisle sana yeni bir kapı açılacak. O kapıdan geçerken tanıdık bir yüz görebilirsin. Uzun zamandır uzak kaldığını sandığın bir ruh sana yaklaşabilir. Melekler bazen eski dostların, sevdiklerinin ya da hiç tanımadığın ama kalbinde iz bırakmış insanların suretinde konuşur. O yüzden bu gece gelen her işareti önemse. Belki yastığında bir kuş tüyü bulacaksın, belki de bir müzik yankılanacak kulağında, belki de gözlerini kapadığında yüzüne değen rüzgar sana onların varlığını hatırlatacak. Bu gece senin için seçilmiş, sana özel bir gecedir. Yaşam yolculuğunda kalbinin söyledikleriyle zihninin kurdukları çeliştiğinde, işte tam da o anlarda meleklerin rehberliği en büyük pusulan olur. Karar vermekte zorlandığın, geleceğe dair belirsizliklerin içinde kaybolduğun anlarda, onlar seni sevgiyle yönlendirmek için oradalar. İlahi zamanlama devrede. Bu mesaj, yalnızca bir uyarı değil, aynı zamanda yepyeni başlangıçların, kalbinden filizlenen umutların habercisi. Meleklerin nazik dokunuşuyla içindeki yaralar iyileşmeye, karanlık gölgeler ışığa dönüşmeye başlıyor.
Kalbinin köşelerinde belki hala bir sevginin yankısı var. Bir türlü sökülemeyen, çözülemeyen ama zamanla yük haline gelen bir duygu. Melekler fısıldıyor. Gerçek sevgi özgürleştirir. Sevgi yük değil, iyileştiren bir ışıktır. Bu sözler, sana sevgiyle vedalaşmayı ya da sevgiyle yeniden başlatmayı öğretebilir. İçindeki kırgınlıkları umutla sarmalaman için bir kapı aralanıyor. Bu gece, sana gösterilen her işaret, bir kokunun hatırlattığı anı, bir kelimenin kalbinde bıraktığı titreşim, bir sessizlik anında gelen huzur, sana gönderilen ilahi sinyaller olabilir. Rüyanda bir kapı görürsen, unutma. O kapı geçmişin yüklerini geride bırakıp geleceğe geçişin simgesidir. Kapının ardındaki ışık, içsel dönüşümünün en somut göstergesidir. Bir tüy bulacaksın. Meleklerin sözü net. Geçmişini affet ve artık geleceğe cesaretle yürü. Gecenin derin sessizliğinde, kalbinin attığını duyduğunda, o ritmin meleklerin frekansıyla buluştuğunu hissedeceksin. Artık çağrıya yanıt veren, içsel sesine kulak veren, ruhunu özgürleştirmeye hazır olan bir varlıksın. Belki de aniden içini kaplayan huzur, bedenindeki hafif titreşimler, kulağında beliren zarif bir çınlama. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunlar, meleklerin enerjisiyle temas ettiğinin işaretleridir. Ruhunun yeniden aydınlandığını, içindeki sevginin yeniden akmaya başladığını gösterir. Bu yüzden korkma, sadece teslim ol. Çünkü bazen bir gece, bir rüya, bir an, içinde yıllardır taşıdığın tüm sorulara cevap olabilir. Bazen tek bir kelime, tek bir his, hayatının akışını değiştirebilir. Gecenin ilerleyen saatleri, özellikle sabaha karşı ya da gece yarısına yakın anlar, ruhsal alemin kapılarının en açık olduğu zamanlardır. Eğer bu saatlerde uyanırsan, bunu sıradan bir uykusuzluk olarak görme. Bu, sana gönderilen ilahi bir davetin işaretidir. Meleklerin ruhuna dokunmak, seni yumuşakça uyandırmak ve içsel rehberliğe yönlendirmek için seçtiği andır bu. Eğer gözyaşların dökülüyorsa, eğer için bir anda daralıyorsa, teslim ol. Çünkü bu, ruhunun yıllardır biriktirdiği yüklerin serbest bırakıldığı andır. O gözyaşları, meleklerin elleriyle arındırdığı alanların dışa vurumudur. Ve unutma, en karanlık an, her zaman şafağa en yakın andır.
Şu an her şey karanlık gibi görünebilir. Belki yorgunsun, belki yalnız hissediyorsun. Ama meleklerin gönderdiği bu mesaj, içinde saklı gücü yeniden hatırlatmak için var. Çünkü sen aslında ışıksın. İçinde taşıdığın o benzersiz enerji, tıpkı temizlenen bir aynanın yansıtacağı gibi, karanlıkları aydınlatabilecek güçtedir. Yaşadığın tüm zorluklar, bu an için seni hazırlamak içindi. Şu an bu satırları okuyor olman bile bu ilahi planın bir parçası olabilir. Çünkü melekler doğrudan konuşmaz. Onlar evrenin diliyle fısıldar. Ve sen artık bu fısıltıları duymaya başladın. Buna inan, duaların duyuldu. Her ne kadar cevaplarını henüz tam olarak göremesen de, melekler senin yanındalar. Seni korudular, sevdiler ve göstermeye geldiler. İlahi zamanlama işliyor. Bu gece, onlar sana açıkça cevap veriyor. Ve bu cevap, kalbinde bir umut çiçeği açtıracak. Senin için son bir mesajları var. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. İçindeki sevgi, dağları yerinden oynatacak kadar büyük. İçindeki ışık, fırtınalarla bile sönmez. Bu sözleri duyduğun anda, meleklerin seni seçtiğini, bu mesajın sana özel olduğunu bil. Derin bir nefes al şimdi. Gözlerini kapamadan önce kalbine şunu söyle. Hazırım. Rehberliğinizi almaya hazırım. O an, tüm korkularının, tüm kararsızlıklarının akıp gittiğini hissedeceksin. Çünkü bu gece, meleklerin fısıltısı senin içsel gücünü yeniden uyandıracak. Attığın her adımda, karşılaştığın her sevgi sözcüğünde, ansızın gelen ilhamda, onların izlerini hissedeceksin. Her detay, her işaret, her içsel kıpırtı bu mesajın bir parçası. Sen şifalandıkça çevren de şifalanacak. Sen hatırladıkça ışığını, karanlık yerini aydınlığa bırakacak. Bu yüzden bu gece sadece bir gece değil, hayatının yeni bir başlangıcı olabilir. Melekler, seninle birlikte bu yolda yürümeye hazır. Kalbindeki sevgiyle birleşen bu ilahi enerji, sana mucizeler getirecek. Hayat bazen zorlu, bazen acı dolu olabilir. Ancak her gözyaşının ardında bir yeniden doğuş vardır. Meleklerin mesajı da işte tam olarak bunu söylüyor. Umudu unutma. Sevgi hep seninleydi. Bu gece, karanlığın içinden doğacak yeni bir ışığın habercisi olabilir. Çünkü sen yalnızca var olan bir beden değil, evrenin, hayatın, ilahi düzenin bir parçasısın.
Şimdi gözlerini kapat. Sadece hisset. Çünkü meleklerin sevgisi bu gece kalbinin en derin köşelerine işliyor. Artık geride bırakmanın, arınmanın, yeniden başlamanın vakti geldi. Her nefeste, her kalp atışında bu kutsal mesajın sana rehberlik etmesine izin ver. Ve unutma, bu güç, bu sevgi, bu umut hepsi senin içinde zaten vardı. Meleklerin mesajı sadece sana bunu hatırlatmak için geldi. Geleceğe umutla bak. Çünkü senin içindeki ışık yalnızca seni değil, çevrendeki herkesi aydınlatacak. Hazırsan bu mesajı paylaş. Çünkü bir başkasının da belki senin gibi uyanmaya, kendi içsel ışığını bulmaya ihtiyacı vardır. Sevgi büyür, ışık çoğalır, umut yayılır. Ve sen bu değişimin kıvılcımı olabilirsin.